<clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Bey, sizlere üç şey göstermeye çalışacağım. Birincisi HyperCam'i nasıl indireceğiniz. İkincisi Free Screen Video Capture. Üçüncüsü Bandicam indirmeyi göstereceğim. İlk önce bizim Google'a girelim. Google tarayıcımıza girelim. İlk önce Bandicam'i göstereyim. Buraya Bandicam yazın. Bandicam yapın. Sakın ha gezginlerden indirmeyin. Ee, buradan indirin çünkü gezginler ters olabiliyor. Evet arkadaşlar, buradan indirebilirsiniz. Şuraya tıklamayın. Aa, şuradaki düğme var ya, onu indirebilirsiniz. Ben de şu an inmiş olduğu için indirmiyorum. Ondan sonra hocam hmm, Free Screen Video Capture. Buraya bir Z video zaten video capture diye çıkıyor. Burada yine gezginlerden indirmeyin. Aşağıdakinden indirin. Özür dilerim. Abi ne oluyor? Şöyle gösteriyor. Şimdi ben indirsem bile açmam çünkü benim kullanım kotam doldu. Buraya tıklamayın. Direkt la in, inmiyor zaten. Sonra acaba ee, Fraps. Arkadaşlar Fraps bildiğiniz üzere ee, şey ee, süresiz değil. Ama onun full sürümü var. Fraps Fraps full sürüm yükleyeceğiz. Sürümdür. Evet. Şu Ahmet Duran'ı indirebilirsiniz. Ben de indirdim. Evet, sildim ama çünkü çok yer kaplıyordu. Bir de e, Fraps'ı çektiğimde bilgisayarım çok yer kastığı için. Bilgisayar için tavsiye ederim. Ondan sonra Camtasia Studio. Camtasia Studio sekizi. O da normal crack indirmemiz lazım. Çalışabiliyor.
Heh, buradaki full cracks veya e, torrent download'dan indirebilirsiniz. Sessiz. Bu şey virüssüz denedim. E, arkadaşlar benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.